Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videonu sizler için kanalımda paylaşıyorum. Türkiye'nin sevilen ve genç olan oyuncusu Ayça Ayşin Turan'dan e, yeni görüntüler geldi. Biliyorsunuz ki Ayça Ayşin Turan son dönemlerde Ada Masalı dizisiyle ekranlara döndü. E, ondan evvel de Arıza dizisinde Halide rolünü canlandırmıştı. Ada Masalı dizisinde Ayça Ayşin Turan'ın ilgi daha da arttı. E, kitlesi de büyüdü. Instagram hesabından fotoğraflarına da olay yorumlar ve oldukça fazla beğenmeler geliyor. Arkadaşlar Ayça Ayşin Turan daha da e, bir havalı pozlar verdi. Kamera karşısına geçerek e, bu havalı pozlarını vermiş oldu. Ben de sizler için Ayça Ayşin Turan'ın muhteşem göz kamaştıran fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri fazla konuşup yormak istemiyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.